Merhaba herkese. Umarım çok çok iyisinizdir. Hepiniz güzel enerjilerdesinizdir. Bugün sizlerle aklınızdaki insanın duygu durumuna bakacağız. Neler hissediyor, duyguları nelerdir size karşı, neler oluyor? Şöyle bir bakalım istiyorum. Kolektif bir açılımdır. Unutmayalım. Hemen sizleri de bekletmeden başlayalım. Önce bir genel düşüncesiyle başlayalım arkadaşlar. Genelde sizinle ilgili ne düşünüyor? Buraları sardırabilirsiniz. İlla ki beklemek zorunda değilsiniz. Şimdi ben enerjisine de bakacağım. Evet, şöyle önce bakalım aklınızdaki insanın duygu düşüncesine. Burayı zihin olarak alıyoruz. Gündem ve kalbi arkadaşlar. Evet, şimdi başlayacağız. Burada özellikle önce bir genel düşüncesine bakacağız. Sizinle ilgili. Evet, bakalım. Enerjisiyle düşüncesine bakalım. Oo, burada arkadaşlar şimdi şöyle bir şey çıktı. Diyor ki korktuğunu biliyorum. Korkarım hayatımda başka biri olabilir. Korkarım karımı ya da kız arkadaşımı bırakamayacağım. Lütfen diyor, sadece senin için o mu önemli? Hani sen de önemlisin aslında. Bir düşüncesi var da. Şimdi burada arkadaşlar partnerinizin hayatında üçüncü birisi olabilir. Bu anne olabilir ya da farklı bir kadın olabilir. Burada sizinle alakalı bir başarı elde etmek istiyor ama burada size dair söylemek istediği şey bu. Yani şu anda hayatında bakacağız, devam edeceğiz ama bir üçüncü partner gözüküyor. Dediğim gibi bu bir kadın ya da ailevi olabilir. Devam edelim bakalım geçmiş zihninde neler düşünmüş size karşı geçmiş zihninde. Aa, bakın burada şöyle bir şey var. Aranızdaki belirsizlik durumlar varmış ve bu insanın karamsarlık ve korku, özellikle huzursuzluk varmış. Yani burada özellikle geçtiğimiz bu tutulmada, yani yaşadığımız bu özellikle tutulmada bu insan için böyle duygular çok yükselmiş arkadaşlar. Size dair düşüncelerinde bir yükseliş olmuş. Bu yükselişle birlikte içinde böyle o ayın karanlık tarafı daha çok hissetmiş. Yani korku, kaygı, huzursuzluk ve değişkenlik hakimmiş. Yani duygularında bir değişkenlik olmuş ve bunu zihinde hissetmiş. Ama bu durum bitmiş arkadaşlar. Yani hani bir anda yükselerek bu durum bitmiş. Yani kafadaki o belirsizlik ve karamsarlık durumu bu insan için zihnen bitmiş gözüküyor. Yani tamamen bitmiş orada ve kafada bitirmesi aslında güzel bir şey diyebilirim. Gündeminde bakın özellikle bu insan birazcık daha kurnazlık ve kandıran geldi. Şimdi bu insan geçmişte size dört dörtlük kandırmış olabilir. Yani bunu fark etmemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da burada tilki kartı geldi. Yani sizi aslında çok fazla takip ediyor, zekasını kullanıyor, zekasıyla hareket ediyor ve yönlendiriyor. Bunu da yaparken gerçekten de dört dörtlük yapıyor bu insan. Yani şöyle de olabilir arkadaşlar. Hani istediği zaman gelen, istediği zaman giden, böyle bunu da dört dörtlük yapan bir insan var. Kendi yine de menfaati için bir insan gözüküyor özellikle geçmiş gündeminde. Yani bu şekilde dışarıya yansıtmış olabilir. Kalbine bakalım. Of. Şimdi arkadaşlar Dare kartı geldi burada. Çok fazla basiretsiz olan, kalpte ne istediğini bilmeyen, zaten zihinde gelmişti. Burada bakın keder, üzüntü, neredeyse böyle dokunsan ağlayacak durumuna gelme ve kendini bir hani bir üzüntü içerisinde hissetme tarzında bir enerjide olmuş ve bakın burada zaten bu insan ne istediğini bilmeyen bir karakterde geliyor. Dare kartı yine burada bir eşi simgeleyebilir. Bu partnerin gerçekten de bir eşi, bağlılığı olabilir. Ama bunu zaten herhalde biliyorsunuzdur. Ama şunu söyleyebilirim.
Burada <laughs> bir öyle bir böyle davranan, ne istediğini bilmeyen, biraz da mıy mıy bir karakter. Yani çok fazla açık olmayan bir karakter veriyor. Hani varla yok arasında varlığını biliyorsun ama gerçekten de hani yok. Bunu hissettiren bir insan ve burada birazcık daha çok fazla keder enerjisi, yani kalbinde çok fazla üzüntü hissetmiş bu insan, onu söyleyebiliriz. Yani bu geçmişte zaten çok fazla üzüntü ve duygusal olarak böyle mutsuzluk hissetmiş arkadaşlar geçmişte ve bu zihine de taşımış. Bakın burada bir mezar kartıyla geliyor. Yani bu duygular çok yükselmiş ve büyümüş. Yani burada zihinde hissedilen yine bir belirsizlik ve korku, hüzün var ve kalpte de var bu. Ve bunlar yükseldikçe bu insan artık kafasında bu hüzünlü durumu bitirmiş olarak gözüküyor. Ve bakın burada da zaten gündemde de size karşı daha çok kurnazlık enerjisinde olan, sizi gözetleyen ama birazcık daha kendi sınırlarının içerisinde olan ve bunu dört dörtlük yapan bir insan. Burada dediğim gibi şöyle bir şey var. Bir partner verdiği için de sizi zamanda kandırmış da olabilir. Yani hani ya da ihanet etmiş olabilir. Bu durumda hakim. Devam edelim. Şu anki zihninde neler var bu insanın? Şu anda ne düşünüyor? Bakın burada evet birazcık daha özellikle geçmişte döktüğü gözyaşı, üzüntü, mutsuzluk durumu daha güzel şeyler yaşamaya doğru gidiyor. Şu anda zihni birazcık daha bakın bu dedim ya, burada zaten bir bitiş olmuş ve bitmiş artık ve burada diyor ki içini darlayan kara bulutlar dağılıyor. Artık iyileşme, gökkuşağı zaten şifalanma süreçlerinden ve meleklerden de bahseder. Burada bir şifalanma süreci oluyor arkadaşlar. İyileşme süreci ve zaten bakın burada bu mezar kartından sonra geliyor. Artık bu sıkıntıdan bu insan açılmış. Yani hani bu hissettiği o boğucu duygusal üzüntüden zaten kendini arındırmış ve bu durumdan birazcık daha çıkmış. Biraz daha mutlu, biraz daha enerjisi açık şekilde hissediyor ve o kederli enerjisini açıkmış, size karşı birazcık daha pozitif hissetmeye başlamış. Peki gündemine bakalım neler varmış. Aa, bakın şimdi şöyle bir şey var. Burada iki tane şey söyleyeceğim. Şimdi sizi birazcık daha artık bağımsız görüyor. Yani kendi hayatına odaklanan, arkadaşlarıyla vakit geçiren, hayatında keyif alan, birazcık daha giyimine kuşamına özen gösterebilen ya da bunları seven, daha şey böyle dışarıdan çekici görünen, çeken ama böyle ilgilenmeyen, kendi enerjisinde Takılan yani bir enerji de görüyor size. Çok da böyle hani daha başı boş mu desem, daha böyle rahat bir enerjilerde gözüküyor ve bu duruma karşı gerçekten de çok fazla öfkeli ve sinirli, patlamak üzere. Yani size karşı bir anda patlamak üzere, içerisinde bastırdığı duygular var ve çok fazla öfkeli ve bu duygular birden böyle patlayacak üzere. İkincisi, bu insan sizin patlayacağınızı düşünüyor. Size yani ona karşı çok fazla öfkeli olduğunuzu, hani bu insan geldiğinde ona karşı bir anda patlayacağınızı düşünüyor. Burada bastırdığınızın hani içinizde öfke olduğunu ve bunu hissediyor. Bir anda böyle bu duyguların yükseleceğini hissetmiş bir insan var. Yani güncelinde de bu çıkıyor. Kalbinde arkadaşlar bakın burada Sunit karakteri geldi. Ben şunu anlıyorum ki bu Dare karakteri geçmişte ölmüş. Çünkü mezar kartıyla geldi. Ama hala geçmişi düşünen bir insan var. Bakın partneriniz geçmişe çok odaklı. Yaşadığınız acılar, sorunlar, problemler. Burada birazcık daha gözü kara. Yani daha bu aslında verici duruma gelmiş. Ama burada daha çok nasıl desem hani bir şeyleri fark etmiyor, anlamıyor. Orada hala sıkıntı var kalbinde. Yani duyguları var ama bir şeylerin farkına varamıyor. Burada birazcık daha kalbinde düşünmeden davranan bir insan var. Evet, aslında size karşı. Yani düşünmeden hareket ediyor, düşünmeden davranıyor, hissediyor. Burada özellikle onu söyleyebilirim. Yani duygularının hala farkında değil. Duyguları var, duygularının peşinden gitmesi gerekiyor. Bu durumda bir şifalanma süreci oluyor ama hala geçmişe bakıyor bu insan. Hala geçmişe. O yüzden de bir şeyleri anlamdıramıyor, anlamıyor. Devam edelim. Gelecek zihnine. Bakın balık kartı geldi ve burada evet aynı şey. Belirsizlik, belirsizlik. Yine kafada bir belirsizliğe girecek bu insan. Yani böyle birazcık daha belirsizlik, önünü göremeyecek ve burada yine de bir belirsizlik hakim ve birazcık daha da zihinde gelen bir hüzün boyutu olacak. Bu insan yine kafada öngöremediği belirsizlikler ve birazcık daha hüzüne gireceği bir dönem olacak. Güncelinde bakın burada birazcık daha parlayacaksınız arkadaşlar. Burada hani yükseleceksiniz, enerjiniz yükselecek ve bu insanda birazcık daha bu bir hırslanacak ve ikinci bir şans isteyecek. Ve bununla birlikte zaten size bir Zaten Sunit karakteri geldi. Kendini yiyip bitiren, böyle aşkı için gerçekten hani yıkıcı bir enerji de olabilen bir karakter geldi. Burada da şunu söylüyor. Hırs, yani kıskançlık duygularının daha yükseleceği bir dönemde olacak. Sizden bir ikinci şans, ikinci bir enerji istemek isteyecek. Yani bunu söylemek isteyecek dedi. Evet, bakın burada <laughs> iki tane bu arada bu desteden var. O yüzden ikisi de yan yana gelmiş farkındaysanız. Dört dörtlükle başladık ve dört dörtlükle bitiriyoruz. Şimdi çok güzel aslında. Bakın burada artık dört dörtlük bir şekilde bu insan kalbinde bu artık bu durumu aydınlatacak. Belirsizlikler kafada var. Burada muhtemelen bir seçim yapacak. Seçtiği seçim ikinci bir şans olarak gelecek. Ve burada artık bakın artık bu konuyu ele alacak. Kendisi geçecek ve neşe ve mutluluk dört dörtlük bir şekilde bunu yapacak olarak gözüküyor. Kalbinde de böyle geldi arkadaşlar. Günceli tabii ki de bu şekildeydi ama kolektif bir açılım olduğunu unutmayın. Özel danışmanlıklar için bana ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Orada daha detaylı bakımlar yapabiliyoruz. Tabii tarot gibi, astroloji gibi birçok alanda size danışmanlıklar veriyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.